Derece Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul yatırımı, fırsatlar ve bilmeniz gerekenler. Merhaba arkadaşlar. Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul yatırımı yapmak gibi bir planınız var mı? Harika. Bugün sizlere Kuzey Kıbrıs'ın sunduğu fırsatları ve yatırımın avantajlarını anlatacağım. Akdeniz'in ortasında yer alan bu cennet ada, muhteşem plajları ve ılık iklimiyle büyülüyor. Kuzey Kıbrıs'ın zengin tarihi ve kültürel mirası yatırım için de çekici bir yer haline getiriyor. Gayrimenkul satın almak oldukça kolay. Yabancı yatırımcılar için birçok kolaylık mevcut. Güvenilir bir avukat bulmanızı öneriyorum. Tapu işlemleri ve gerekli evraklar konusunda size yardımcı olacaktır. Kuzey Kıbrıs'ın bir diğer avantajı da yatırımcılar için sunduğu vergi kolaylıkları. Gelir vergisi oranları düşük, kira gelirlerinden alınan vergiler makul seviyelerde. Turistik cazibeler de Kuzey Kıbrıs'ı öne çıkaran bir özellik. Girne'nin tarihi limanı, Bellapais Manastırı, Karpaz Yarımadası'nın büyüleyici doğası. Tüm bunlar Kuzey Kıbrıs'ı turistler için de çekici kılıyor ve yatırımınızın değerini artırıyor. Umarım bu bilgiler Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul yatırımı yapmak isteyenler için faydalı olmuştur. Hepinize bol kazançlı yatırımlar dilerim. Görüşmek üzere.